Tarihi Arasta Çarşısı Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Adem Bayrak, Selimiye Camii'nde devam eden restorasyon çalışmaları nedeniyle Arasta Çarşısı esnaflarının zor günler geçirdiğini söyledi. Bayrak, Selimiye Camii'nin restorasyonunun beş yıldır bitmediğini, çarşıya turist gelmediğini ifade etti. Yetkililerden restorasyon nedeniyle kapalı kapıların da açılmasını talep eden Bayrak, Selimiye Camii'ndeki restorasyon nedeniyle işlerinde durgunluk yaşandığını söyledi.
Mimarların oraya astığı panoda okuduğum kadarıyla beş yılda bitecek dendi. Fakat beş yıl geçti, daha hala bitmedi. Ne zaman bitecek? Bize gelen turistlerimiz, yerli yabancı turistlerimiz soruyor. Şimdi orta kapılarımız da kapandı. Neden? E, çevre düzenlemesi oluyor. Doğrudur. Ona da bir şey demiyoruz. Amenna. Ama e, kısa sürede bitecek dendi. O da bitmedi. E, yani bunlar biz esnafa, Arasta esnafına bayağı bir külfiyet getirdi. Yok, adam dışarıda kapalı dendi mi çarşıya çıkmıyor. E çıkmayınca alışveriş yapamıyoruz. Ama neyi konuşalım? Ay sonu geldi mi ev kirası öder gibi burayı biz de iş yerine kira ödüyoruz. Elektriğimizi ödüyoruz. Muhasebe ücretimizi ödüyoruz, vergilerimizi ödüyoruz gibi. Kapıların açılmasını yetkililerden istiyoruz.